Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Okul mezuniyetine.
Gel. Hangi okuldan mezun oluyorsun?
Onu da düşünüyordum şimdi yürürkene. Hatta dedim ki lise son mu olsa, üniversite mi olsa?
Lise son mu?
Giyiyorlar ya şimdi onlar prenses elbise.
<laughs> Li- Hayır, lise son diye bakarsan ya hani ya konsepte uygun olsa üniversitede bari.
Yok kolejci kızlar giy. Üniversite diyeyim de onu düşünüyordum şimdi.
<laughs> Ya çok mu üstü kapalı anlattım?
Efendim?
<laughs> Hani ben söyleyemem, siz söyleyin.
Şey, sen nasıl büyük bir kadın oluyorsun rolün gereği? Ben de rolüm gereği küçük bir genç kız olamam.
Şekerim benim, lise son.
El vermiyor Gülşah.
Gülşah'cığım sen giyiyorsun elbiseyi, lise son.
Tamam. Benim de düşmedi.
Nihal bile lise sonu giyemez yani.
Hayır, ben konsept gereği espri, etekli pantolon gibi yani özellikle o manada dedim.
Evet ama konsept hani gerçekçi, sen gidiyorsun falan ya.
Tam üniversite. Ha ha. Tam üniversite.
Ne diyeyim?
Hafif mi? Bak gözümde bayağı var kazaya. Ne hafifi? Korkuyorum iğneden, korkmasam.
Ay. Ama nice lise öğrencisine taş çıkartırsın güzellikte, o ayrı.
Hayır ya.
Teşekkür ederim.
O ayrı.
Teşekkür ederim.
Bence ilkokul
Kıskanmayalım lütfen.
Yok ya, bir dünya kusurum var saysa.
mezuniyetine giy. Kendine haksızlık etme. <laughs>
Ayşegül nasılsın?
İyi.
Böyle kalıba dökmüşler gibi duruyorsun da.
Ya dik durmaya çalışıyorum Öykü.
Göbeğini içine çekmeye çalışıyorum demek istedi.
Ya işte abiyenin bir de böyle bir tarafı var.
Gerçekten bir şey söyleyeyim mi?
Bir çıkarırsın sırtın böyle tık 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 omurgalar yerine oturur.
Demir yutmuş gibiyiz.
Evet, bir de yorum alalım.
Ya e, Gülşah ben beğenmedim. Neden beğenmedim? Çünkü alt kısmı zaten e, seni çok kilolu göstermiş.
Gerçekten mi?
Evet. E, ya üst kısmı da o böyle şey çiçekler, pul çiçekler böyle açık olur, büker büker dikersin ya, onu da hiç beğenmedim. E, rugan çantayı beğenmedim. Yani bilmiyorum, beğenmedim.
Ya çantada.
Bir de o ç- ç- yani arkan zaten çok şey duruyor, deforme olmuş duruyor. Beğenmedim.
Ama o çok çabuk kırıştı, içeride gördün. Ütüledik de.
Ya evet ama hani bir, bir, bir tuttuğun kadar bir darlık olması gerekiyordu ya da altı krep kumaştan olsaydı.
Ama çok dar. İçindeki astar daptar.
Bence altı krepten olsaydı daha güzel olurdu ama modeli ben sevemedim yani.
Yani bu hazır bir şeydi. Ha.
Ya üstündeki o çiçekler olmayacaktı.
Evet, ben de arada kaldım. Hani hep böyle giydiğim elbiseler, balık elbise falan çok güzel bir şey, bir siyah yaptırıyordum. Bunu görünce etekli pantolon değişik.
Yani evet.
İlk başta böyle bir güzel geliyor ya. Bir de çok abiye giymeyince aa, olabilir dedim. Doğrudur.
Bir de ayakkabıyı görelim mi?
Ya ayakkabım aslında nuttu. Ee, ayağımı çok vurdu.
Şahane.
Ve bu bir numara büyüğü.
Ne gülüyorsun?
Şu an rahat. Yok kırmızı ama bu daha nar çiçeği olduğu için.
Kırmızı.
Görmedik ayakkabıyı. Evet, saklamak istiyorsun farkındayım ama
Hayır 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 kırmızı. En azından kırmızı yani bu da var, kırmızı giyiniyorum.
görebildik mi?
Sima'nınkinin ruganıydı bendeki de.
Hı.
Seninkini de göreceğiz birazdan.
En azından rengi uyumlu.
Çorabınla. Ay siyah diye yani.
Tamam da o- turuncuya kırmızı giyeceğime.
Göz koydu E getireyim şimdi istersen, içeride gördüm ama ayağımı çok acıttı.
Hayır, turuncuya kırmızı giyip elime kırmızı duran, rugan turuncu bir çanta alacağıma siyah siyah giyerim şerefli bir şekilde.
Anlıyorum.
Şöyle mi?
Ezgi.
Evet, bir de krepten olsaydı sanki bu kadar şey olmazdı.
Hazır bir şey. Evet, bu dikiliyor, dikilmişti zaten.
Bence Ayşegül'ün beyaz pantolonu gibi olurdu öyle olsaydı.
Ne olsaydı?
Efendim?
Ayşegül'ün beyaz pantolonu gibi olurdu böyle. <laughs> Bebek, bebek zıbını gibi.
İçine ne astar mı yaptırmıştın? Beyaz pantolon.
Ama beyaz diye normalde başka renk olsa astar yapılmayacağı için.
Baksana benim astarım dar. Bayağı dar, tam oturuyor.
Ha şimdi öyle mi giyse? Bence krepten daha güzel olurdu. Ama neden beni bozuyorsunuz ki? Astar yap.
Ayşegül krepsiz yapamıyor.
Yo, benim de sana yakın yani basenim. O kadar değil.
Bana mı yakın?
Krepsiz
Evet, ben de, ben de
Yani
ve topuz.
çok zayıf biri değilim ki.
artık bana oynamayın da bana yakın değil. Ben kendim biliyorum.
Neden? Sen herkesi kıyaslıyorsun birbiriyle.
Ay ama bana yakın değil Öykü Hanım. Benimki bayağı geniş yani o manada.
İşte tamam onu diyoruz biz de yani.
Yo.
O kadar öyle görünüyor diyoruz biz de yani.
Gülşah da böyle söyleyin.
Ben demiyorum, Nihal diyor.
O kadar görünüyor.
Ha, benimki görünüyor mu o kadar şu an?
Evet, onun için söylüyorum.
Ağlayarak kaçıyordu Gülşah.
Neyse Gülşah.
Ha, yok, ben basenliyim.
<laughs> Bununla yaşayamayacağım.
Üstüme göre zaten giy.
Bence sen de bugün diyetisyenin düğününe falan git yani. Daha manalı olur.
Tamam.
Bence sana demesin ki kuş yuvadan uçuyor. <laughs>
<laughs> Evet, Ayşegül'ün topuzuna geleceğiz. Yeni bir versiyonla karşımızda. <laughs> Sima.
Duramıyor ki.
Ben yapıyordum.
Efendim sen mi yapıyordun ya?
Evet.
Dedim mi? Aa, ben niye böyle bugün acaba?
Üzgünüm Sima.
Aşık mıyım ne?
Acaba mı? Elinizi, el verin bana.
Aa, aa.
El verin bana.
Ben.
Evet, a- körler sağırlar bilmemler yapalım.
Yok. Yok anacığım. Evet.
Ee, aslında bu kısım güzel ama beli çok yukarıda kalmış. Yani bayağı yüksek. Hani üst kısmın kısa görünüyor, alt bayağı uzun.
Ya evet. Sordum onu biliyor musun?
Ne yaptın?
De- Sordum, hatta benden daha uzun birine dikilmiş.
<laughs> Ne yaptın?
Yok yok, kumaş bilgisi var ya.
Ne yaptın? <laughs>
<laughs> Ne yaptın sen?
Ne yaptın?
Ne yaptın?
Daha uzun da birine dikilmiş. Bu yüksek bel dedi bana. Hani diken abi.
Yüksek bel ama bayağı yüksek.
Ha.
Yani e, biraz daha aşağıda olsaydı belki o bacaklarındaki o deformeler belli olmazdı.
Şey mi?
Çünkü içindeki kumaş kırıştığı için üstündeki şifon da gölge yapıyor. Kötü görünüyor bu kısım bence.
<laughs> Özden kop.
Hoş geldin Özden. Bugün böyleyiz. Neye gülüyorsun?
Da beni cuma şakaları.
O geçen hafta da hatırlıyor musunuz? Cuma günü yine böyleydi.
Ama rozet de almıştı, o ne olacaktı?
Ama olsun, yine gülerim alsam da bir <laughs> sinirim bozuluyor.
Sonra şu, anlamıyorsun, sonra şok arkadan dalga dalga geliyor.
Ya olsun.
Rozet alıyorsun, lay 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 diye böyle.
Özden'in saçına bakınca aklınıza ne geliyor?
<laughs> Sonra ama ben eleme.
<chuckles> Öykü Hanımcığım. <chuckles> Ya benim sinirim bozuluyor abiyeli insan görünce. Mesela siz de komik.
<laughs> Abiyeli, hastalıklı der gibi abiyeli insan.
<chuckles> Ya, palyaço balığı gibi duruyor. Uçuşuyor falan bir de. Sinirim
Sen de çıkacağım buraya Zekiye.
Ama senin abiyen gerçekten
Halbuki ne kadar beğenerek giyiyoruz kendimizi. Lütfen.
Ay, bence çirkin bir şey.
Lütfen havamızı bozma.
Yani bir kadın abiyenin içinde nasıl kendini güzel hissedip ay çok güzel oldum, podyuma çıkmalı bilmiyorum ya.
Lütfen havamızı bozma. Tabii öyle.
Ben öyle hissediyorum.
Ya sizde güzel duruyor işte, komik durmuyor.
Bak bak. Var bir tane.
Yok, kırmızı da öyle hissetmiştim.
Abiyecinizin numarasını verseniz
Bazen
Ben de öyle
danışacağım.
hissediyorum. Mesela şimdi bir tane
hissediyorum.
Ayşegül de
dikiliyor.
Ne kadar güzel
hissediyormuş.
Gerçekten mi?
Al.
olmuşum. Evet. Şu taşlara
Ay, erkek
Sima?
baksana.
doğacakmışım herhalde ben.
Zaten kusur kalır. Bırak sen hissetme. Biz hissediyoruz.
Sima da kendi özünü bulduğu gün bugün.
Sima anlamadım ben. Hissediyor musun?
Diyor ki bir kadın diyor kendisini nasıl abiyeyle güzel hisseder? Ben diyorum evet.
Sen şu an hissediyor musun gerçekten?
Herhalde ki belli değil mi? Işığı vuruyor dışarıya.
Ezgi bitirmiş miydin yorumunu?
Ee, ayakkabılarını zaten söyledin.
Yok, öbürküsü cidden ayağımı sokamadım içine.
Çantan, çantanı da beğenmedim. Daha böyle küçük zarif bir şey isterdim.
Benim ayaklarım da bir numara büyüdü ya.
Yani hakikaten şey çok yüksek bel olduğu için
Doğrudur.
Söyleyecek kelime bulamıyorum. Sima yorum yapmış mıydın?
İzin vermedi ki.
Aa, izin verir misin Ezgi?
Allah Allah. Niye?
E ben konuşacaktım.
Ne?
Hemen dedi ki siz bana söz vermiştiniz.
Vermiş miydim? Ben unutuyorum yani özellikle yaptığım bir şey değil.
Aşk aşk.
Niye unutuyorum?
yani benim
Bugün vitamin almadım ondan herhalde.
Yorum yapayım. Şey, eee, yani sen kırmızı turuncu olarak mı kombinledin ayakkabıyla şeyi?
Kırmızı olarak, bak ışık da fark ediyor. İlk başta kırmızı olarak bir süet çanta aldım. Hani komple kırmızı olsun diye. Sonra o çantamı zaten hatta şimdi aklıma geldi.
O tulumu <laughs> sen kırmızı olarak mı gördün yani?
Evet hayatım, nar çiçeği olarak gördüm.
Ha, kırmızıyla kombinledin.
Evet hayatım. Ha değil efendim.
Ha,
Hı.
Nar çiçeği.
şey.
Teşekkürler. <laughs>
Ya şimdi bugünkü çanta konumda ben de çok başarılı değilim ama yani
Ee?
Onda.
bu çantayla, o ayakkabıyla. O ayak evet, her şeyin başarılı, çantam başarısız. Ee, yani ayakkabıyla çantayı beğenemedim. Tulumun alt kısmını beğenmedim. Hepsini kombinlemeni hele hiç beğenmedim.
Devede kulak çanta.
Teşekkür ederim Simacığım. Özden koptarımız da yok.
Özden.
Öykü Hanım, sakinleşmeye çalışıyorum. Cuma geldi ya,
Hazır mısın?
Hazırım.
stres atıyorum.
Niye böyle cumaları sen böyle oluyorsun acaba?
Bilmiyorum ya, hani bütün hafta deliriyoruz falan artık.